Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size Rhind papirüsü ve Antik Mısır'daki çarpma işleminin nasıl yapıldığına dair bir şeyler çizeceğim. Evet, ilk önce yirmi üç çarpı sekizi bir örnek üzerinden anlatmak istiyorum. Zaten şurada daha önce de denemiştim ben. yirmi üç çarpı sekiz. Mantık şu şekildedir. İlk önce bir tane sekiz alıyoruz. Bir tane sekizimiz var. Sonra her basamakta iki ile çarpıyoruz. iki tane on altı demektir bu. dört tane on altıyı da iki ile çarpıyoruz. otuz iki. sekiz tane altmış dört. on altı tane yüz yirmi sekiz. otuz iki yazmıyorum. Çünkü otuz iki değeri yirmi üçü geçiyor. Gerek yok. Şimdi yirmi üç değerini veren bütün değerleri toplamamız gerekiyor. O kombinasyonu bulmamız gerekiyor daha doğrusu. Şöyle mavi renk alayım. on altı artı dört artı iki artı bir yirmi üç demektir. Şu anlama geliyor. Bir tane sekiz artı iki tane sekiz artı dört tane sekiz artı on altı tane sekiz yirmi üç tane sekiz demektir. İşte bu değerleri de topluyoruz. İşaretlediğim değerleri. sekiz artı otuz iki kırk eder. on altı daha elli altı eder. yüz yirmi sekiz artı elli altı yüz seksen dört edecektir. Hemen deneyelim. yirmi üç çarpı sekiz. Gördüğünüz gibi burada sonucu görüyorsunuz. yüz seksen dört değerini bize döndürüyor. Hmm, bir tane daha örnek yapayım. Şu an kafadan sallayacağım sayılarla. on sekiz çarpı dokuz mesela. Çok da vakit kaybetmek istemiyorum. on sekiz çarpı dokuz. on sekiz çarpı dokuz. Nasıldı? İlk önce bir tane dokuz alıyorduk. Bir tane dokuzumuz var. Daha sonra iki tane dokuz, yani bu on sekiz demek. Ee, üç değil dört. iki ile çarpıyorduk. dört tane otuz altı. sekiz tane altmış, yetmiş iki. Yine silgiyi almam gerekiyor.
sekizi de iki ile çarpıyoruz. on altı tane de yüz kırk dört. Buradan on sekiz değerini verenleri işaretlememiz gerekiyor. on altı tane dokuz artı dört tane dokuz. Aa, hayır. on altı tane dokuz artı iki tane dokuz. on sekiz tane dokuz değerini verir bize. Yapmamız gereken şeyler çok basit. Az öncekiyle aynı. Bu ve bunu toplamak altmış iki, yüz altmış iki değerini bize döndürüyor. on sekiz çarpı dokuz yüz altmış iki etmeli. Evet, burada yüz altmış iki değerini gördük. Antik Mısır'da çarpma işlemi böyle yapılıyordu ve bu da Rhind papirüsünde geçiyor. Umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere o zaman, bu kadar.